Şimdi değerli arkadaşlar gelelim hesabımıza. Şimdi iki bin yirmi iki yılının başında dört bin iki yüz elli üç olan asgari ücret Temmuz ayında beş bin beş yüz T L oldu. Temmuz'da enflasyon altı aylık yüzde kırk iki buçuk. Yapılan zam yüzde yirmi dokuz nokta otuz iki. Arada verilmeyen fark yüzde on üç. Yine Temmuz'dan Kasım'a beş aylık enflasyon TÜİK rakamlarına göre yüzde on dört. on üç artı on dört yüzde yirmi yedi yapar. Öncelikle beş bin beş yüz T L'nin üzerine yüzde yirmi yedi verilerek öncelikle bu kayıp telafi edilmelidir. Bu da beş bin beş yüzün üzerine yüzde yirmi yedi ekler iseniz altı bin dokuz yüz seksen beş T L yapar. Yıl sonu Merkez Bankası enflasyon hedefi kaç? yüzde altmış sekiz. yüzde altmış sekizden yüzde yirmi yedi düşelim. Bir de bir şey daha var. yüzde üç nokta dokuz büyüme. Üçüncü çeyrekte yüzde üç nokta dokuz büyüme var. Eder yüzde kırk beş. Hem yılın ilk altı ayında eksik verilen zam, hem de bu yılın ikinci yarısında şimdiye kadar enflasyon karşısında asgari ücretinin kaybı, hem de yıl sonu enflasyon beklentisiyle son çeyrek büyüme dikkate alındığında partimiz adına iki bin yirmi üç yılı asgari ücret teklifimiz en az on bin yüz yirmi sekiz T L olmalıdır. Tekrar ediyorum. Partimiz adına iki bin yirmi üç yılı asgari ücret teklifimiz en az on bin yüz yirmi sekiz T L olmalıdır. Ayrıca vergi dilimleri yeniden düzenlenmeli, ücretler ağır vergi yükü altında ezilmemelidir. Asgari ücret sonrası ilk vergi dilimi yüzde on seviyesinde çekilmelidir. Vergi dilim matrahları geçmişten gelen eksik hesaplamaları giderecek şekilde yeniden güncellenmelidir. İşverenlerimiz de bu süre içerisinde desteklenmeleri, işverenlere verilen yüzde beşlik S G K prim desteği en az yüzde ona yükseltilmelidir. yüzde ona yükseltilecek S G K prim desteği asgari ücretliye yansıtılmalıdır. Asgari ücret belirlenirken resmi enflasyon verilerinin dışında büyüme oranları da göz önüne alınmalı, ekonomik büyümeden asgari ücretliye pay verilmelidir.